Ramazan'la özdeşleşen Hacivat ve Karagöz gölge oyunu bu sene salgın sebebiyle dijital ortama taşındı. 700 yıllık gelenek kalabalık salonlar ya da açık hava gösterimler yerine bilgisayar, tablet ve cep telefonuyla izleyicisine ulaşıyor.
Perdenin arkasında iki ana figür, Hacivat ve Karagöz.
Yar bana bir eğlence.
Kafana gelsin teflon tencere.
Yar bana diye başlayan cümleler, atışmalar ve sahneye katılan diğer karakterler. Bu yıl Ramazan ayında sosyal medyada izleyiciyle buluştu.
İzleyicilerimize bizden selam olsun. Haydi bakalım.
Biz de gelenekli sanatları yaşatabilmek, nefes aldırabilmek, insanlara ve toplumumuza gerçekten heyecan ve moral motivasyon yaratmak adına online olarak Karagöz'ümüzü oynatıyoruz.
Karagöz'üm, aman ne iyi ettin de geldin.
41 yıldır hayali olan Suat Veral ve ilk kadın Karagöz sanatçısı yeğeni Merve İlken gösterileri sanal ortamda icra ediyor.
Kalabalık ortamlara girmiyorum.
Ah sevgili Karagöz'üm.
Zaten yıllardır aslında merak edilen bir soruydu. Teknolojik bir çağda Karagöz nasıl buna ayak uyduracak diye. İnternet ortamında artık her şeyi izliyor. Dolayısıyla Karagöz de online olarak hem evlere hem okullara ve tüm izleyicisine oradan sosyal medyadan kendini izletmeye devam ediyor.
Elleriyle ürettikleri tasvirleri hikayeleriyle perde arkasından geniş kitlelere ulaştırıyorlar.
Okullarımızdan öğretmenlerimiz arıyor ve Türkiye'nin her tarafına çocuklarımıza, gençlerimize bu eğlence kültürümüz bir anlamda da Milli Eğitim bünyesindeki çocuklarımıza da ulaşmış oluyor. Aynı zamanda tabii ki sosyal medya hesaplarında Gaziosmanpaşa Belediye'mizde de Karagöz oyunları devam edecek.
Ettiysek affola diyoruz yahu.
İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi de sosyal medya hesaplarından oyunları izleyiciyle buluşturuyor.
Her ne kadar suçilisan ettiysek affola diyoruz yahu. Vay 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 vay.